Esnaf ve Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğünüz döneminde her zaman da esnafımızın yanında oldunuz. Esnafımızın değişimine ve gelişimine katkı sunarak her konuda desteğinizi yanımızda hissettirdiniz. Milletvekilliğiniz döneminde de kapınızı esnaf ve sanatkarlara açık tutmaya devam ediyorsunuz.
Buyurun. Çok kıymetli başkan vekilim, çok değerli başkanlarım. Önce Faik Başkanıma geçmiş olsun diyerek başlamak istiyorum. Bu güzel ortam bize hazırladığınız için teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün görevlendirmesiyle bizim Esenyurt'ta görevliyim. Ama geldiğimde benim ailem olan bir evimi ziyaretine gitmek istemedim. 12 yıl genel müdürlüğü yaptım, 2 yıl genel müdürlüğü yaptım. 14 yıl boyunca ailenin içerisinde yer aldım. Sizler benim ailemsiniz. Onun için de burada da gurur duyarak, şerefle, onurla hizmet ettiğim kanaatindeyim. Sizleri seviyorum. Öncelikle onu söyleyerek konuma başlamak istiyorum. Her nasıl ki 12 yıl böyle genel müdürlüğümde kapım her zaman size açıksa, milletvekilliği sürecinde de orada bir eviniz var, orada bir kapınız var her zaman için. 7 gün 24 saat emrinizdeyiz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Esnaf ekonominin omurgasıdır. Bundan hiçbir şüphemiz yok çünkü bunu sahada da görüyoruz. Her zaman devletin zor durumda olduğu zamanda esnaf vardı. 15 Temmuz'da da esnaf sahadaydı. Depremde de esnaf sahadaydı. Pandemide de esnaf sahadaydı. Kapanmayan esnaflardı, sahada olan esnaftı. 15 Temmuz'da millet evinde sıcakça otururken sahada olan da esnaftı. Deprem bölgesinde insanlar kendi huzurunu, keyfini bozmazken sahada olup gece 24 saat mücadele veren de esnaftı. Onun için esnaf Türkiye'nin temel taşıdır, omurgasıdır. Bundan hiçbir şüphemiz olmasın. Ben çok uzun bir konuşma yaparak başınızı ağrıtmak istemiyorum. Benim buradaki asıl amacım şu an saha nasıl, nasıl gidiyor, biz burada ne yapabiliriz? Yani ben genel müdür olduğum süre görev alanımla ilgili şeyler yaptım ama şu an milletvekili olarak sizlere yapacağımız ne var? Bazen bir şey vardır, böyle dalgınlık devam eder gider sahada ama şeyi göremezsiniz, ayrıntıları göremezsiniz. Başarı da ayrıntıda gizlidir. Yani şu sizin sahada gördüğün ekonomik kriz mi var? Ekonomik kriz yok, dokunulması gereken yerler mi var? Onun dışında esnaf olarak, oda olarak farklı statülerde ya biz şöyle bir şey yapıyoruz ama tıkandık, buradan çıkamıyoruz dediğiniz konular mı var? Ben bunları konuşmak istiyorum. Uzun uzun konuşup ya güzel kelimelerle ifade ederek ya ahilikten başlayıp Uzun uzun konuşabiliriz. Ama bu benim şu anki derdime merhem olan bir konu değil. Sizlerin derdine merhem olmak adına burada. Yani şu an sabah erken saatlerinde çıktınız, mesainizi bıraktınız. Şu an bizlerle berabersiniz. Biz bunu katma değer nasıl çevirebiliriz? Farklı ne yapabiliriz? Biz size nasıl yardımcı olabiliriz'i istişare etmek için buradayım ben. Onun için de erken geldim. Biraz hakkınızı helal edin. Sizleri erken erken buraya yorduk. Çünkü bizim program normalde Cumhurbaşkanımızın görevlendirdiği program öğleden sonra, Cuma namazından sonra başlayacak ama ben zaman değerlendirmek adına gelmişken burada evimi de göreyim, sizleri de bir göreyim. En azından bir hasret giderelim. Aynı zamanda da görmediğimiz, şu an bizim farkına varmadığımız, çözüm üreteceğimiz, dokunacağımız yerler var mı onu bilmek istiyorum. Onun için soru cevap şeklinde devam edelim uygun görürseniz. Ben geçeyim o zaman yerine soru cevap devam edelim. Size hazırlanmış taslak var. Bu taslak hepimizin görüşünü almış ortak bir taslak var zaten.
Evet.
Onu oturup istişare ederiz. Kanun çıkma aşamasında meclise gelirse hemen soruna cevap vererek gideyim.
Yol alamadık. Bu bir tanesi.
Birinci soru Kültür Turizm Bakanlığı ile ilgili ne zaman istiyorsun randevunu alayım. Bakan
Sayın Vekilimizden huzurunuzda tekrar bu isteği istiyoruz esnaf adına. Bir yıl daha uzatılırsa esnafımız biraz daha rahatlar en azından.
Tamamdır. Teşekkür.